Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün, evet bugün bir gülme beş yüz liranın ikinci sezonuna hoş geldiniz.
I stand ready.
<laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz. Bir gülme beş yüz lira serimizin artık ikinci sezonuna geçiyoruz. Biliyorsunuz ki bu sezon şöyle bir hesap açtım. Bir gülme beş yüz T L diye. Bana buradan video gönderin dedim D M'den. Buradan attıklarınızı izleyeceğim ve başa dönüyoruz. beş yüz liradan başlıyoruz ama bu sefer hiç artmayacak. <laughs> Yani ekonomik sıkıntıyla bunun bir alakası yok. Neyse, burayı takip edip video atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ekibimiz çok çalıştı.
Kral abim eyvallah abim.
En gülebileceğim videoları buraya ekledi arkadaşlar. Ben bugün bunları izleyeceğim ve bir kuruş dahi vermek istemiyorum bugün arkadaşlar. Şimdi bir gülme beş yüz lira başlasın. Pazartesi günü müdürün konuşmasının anlaşılma seviyesi. Ya siz var ya çok kötü insanlarsınız. Hemen Recep İvedik'i yapıştırmışlar. Bak oha diyorum. Recep İvedik. Hemen bunları yapıştırıyorsunuz güleyim diye. Ama kendimi dokuz ay boyunca çalıştım, alıştırdım. Size en az on bölüm gülmeyeceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Yeah, yo, iki bin altı bastır. Sensiz olamam, sensiz yaşayamam.
Oğlum o harbiden niye oluyor lan o?
Elime yazıyorum
Bilerek mi yapıyor acaba?
bitmeyen mürekkep, bitmeyen çile.
Yapamıyorum lan ben, hepsi aynı anda gidiyor geliyor. Yetenek helal olsun. Gülmedim kardeşim. Lan ışık gitti lan.
Kitap gitti ama.
Kablosuna basmışım arkadaşlar, kusura kalmayın. Abi komik değil de çok paylaşırsan paylaş, yani özledik videolarını neye atarsan at. Komik değilse niye attın kardeşim? Ama ekibimiz boşuna seçmemişti. Komiktir.
Eyvallah abim.
Abi kızın güzelliği şaka mı?
Bana evet ortamda dönüyor sana güzeller güzelim baksana bana.
Eee nasıl çıkacağız buradan? Nasıl devam edeceğiz oğlum biz?
Güzelim baksana bana evet ortamda.
Oğlum baga soktu videoyu ya. Siktir gittik ya. Oğlum saçmalamayın ya. <laughs> Kendime güldüm. Ben daha komiyim sizden. Selamlar Hidalgali Bey. Öncelikle iyi akşamlar. Video <laughs> Hidalgali Bey. Öncelikle iyi akşamlar. Video ne zaman yayınlanacak? Teşekkürler. Video şimdi yayınlanacak. Gustavo. Oğlum fotoğraf niye gönderdin? Gustavo niye beni arıyor? Bir de şöyle bir şey var. Herkes mesajdan şey yapmış. Video gönderemiyorum abi, istekleri kabul et. Oğlum ben kaç tane istek kabul edebilirim yani? Benim de elim kolum var, anladın mı? Reels gönderin. Galeriden atmaya çalışırsanız atılmıyor herhalde. Çözemedim onu. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, yumurta içme saatimiz.
Aa, benim kardeşim geldi ya.
Bardağım.
Yumurta içecek. Bardak.
Dökülmesin de böyle tabak.
Tabak.
Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Gördük, hepsini gördük vallahi.
Kusarsın ya. Lan içine kabuğu düştü. Ya içmesem be. Başımıza kötü şeyler gelecek gibi hissediyorum.
Evet. İnşallah içebilirim arkadaşlar. Mideniz bulanırsa videoyu geçin.
Mideniz bulanırsa videoyu geçin arkadaşlar.
üç, iki, bir. Başlıyorum.
Sondaki görüntü gitmiyor aklımdan ya. Zorladı, zorladı.
Ben bak ne yapıyorum yaptım.
Hayır ya. Oğlum hayır ya. Çocuk ne kadar hevesli hevesli anlatıyordu. Bak ne yaptım diye. Üzüldüm oğlum lan. Bu komik değildi. Bu gerçekten komik değildi. Ah lan.
Allah!
Allah'ım affet, isteyerek gülmedim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Oğlum günah sokacağınız beni ya. Cuma cuma. <sighs> Ya yemin ediyorum günah soktunuz beni ya. Bu videoları atanlar yemin ediyorum dokuz aydır bekliyordur ha. Discord açık olsa oraya atmışlardı bile.
Merhaba, çok ciddi bir
Yapay zekaya yaptırıyorlar değil mi bu şarkıları?
olacak nasipse. Hanımın altınları bozdurup çun kumbarayı patlatıp ayrıca sünnette taklan son çeyreği de eklediğimde
Abi abartmadın mı? Patlatıp. Oha! Abi sen kötü bir insansın.
Annesi pis kadın.
Kumbarayı niye patlattın? Ah, altı yüz ellilik arabayı beş yüze mi almaya çalışıyor?
toplanmış olur. Ne dersiniz, uygun mudur?
Uygundur uygundur.
Domalayım benim kumbarayı da patlat istersen, uygun mudur?
Oğlum bir şey diyeceğim. Yemin ederim kızardım ya. Of abi bir beş yüz lira alacağınız bu kadar komik videolara gerek var mıydı ya? Bundan sonra ben seçeceğim videoları.
Ee, merhaba.
Abi.
Ee, sanırım ben bir, bir tane tavuklu pilav alacağım.
Ha tamam tamam.
Yanında da bir ayran olsun.
Ayranla geliyor, ayranla geliyor.
Ha?
Ne oluyor lan?
Ayranla geliyor, ayranla geliyor.
Ayran.
Ee, pekala.
Her zamanki menüde ayranla. Kapalı mı açık mı? Ayran.
Ne oluyor oğlum?
Ayranlı menü.
La kapalı mı istiyor?
Ayranlı menü oğlum. yirmi beş lira, yirmi beş lira.
Ne?
Ayranlı menü geliyor.
Ketçap isteyeyim mi?
Yok galiba ketçap yok. Karabiber tuzu tavuklu ayranlı menü. Ayran.
Aa.
Bit artık.
on dakika, on dakikaya geliyor, on dakika.
Ee, peki.
Ayran.
Bir video bu kadar uzun olamaz ya. Ne oldu, ne yaşadık oğlum? Ayranı geldi ya.
Ayran.
Şey mi hani tavuk pilavcılarda... Nereden buluyorsunuz bunları ya? Benim keşfetimde niye yok bunlar ya? Hayır düşme. Düşerse hiç komik değil. Ayıp ya, ayıp bir şey ya. Ayıp bir şey ya. Atmayın oğlum böyle şeyler, manyak mısın?
Yine seni. Madem
Oy.
o zaman
Hayalim lan. Vallahi hayalim ha. Çok tarz.
Moda dergisinden fırlamış gibi.
Benim telefon iPhone canım. iPhone on beş Pro. Pro.
Allah sizi kahretmesin.
Pro.
Geçiyoruz. Damacanaya düşen çocuk. Hayır ya. Hayır ya. Düşme ya. Ulan bir de ona oturunca oradan bir de su fışkırmıştır. Alt tarafta öyle ıslanmıştır. Ananı avradını. Yazık olmuş. Geçmiş olsun kardeşim. Bu şarkıyı söyleyebilenler hayatta bir sıfır öndedir.
otuz bir. Zor. Hadi bakalım bismillah.
Ayıp oldu. Sese gel abi. otuz bir.
Vay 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 anam vay ya, bunlar insansa ya, yemin ediyorum ben.
Al işte. Recep abi yorumlara bak. Vay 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 anam vay. Gerçekten garip bir millet olduk. Bak size yemin ederim çok iyi mizahımız var ya. Çok boktan ama çok komik gerçekten ya.
Burun kaşıkları benimki geliyor. Benle misketi haydi oradan izlesin.
Abi ya ne güzel dans etmiş kız. Yorumlar çok acımasız be gerçekten. Videoda dokuz nokta beş büyüklüğünde deprem gibi. Dur artık ev sallıyor. Çok hak etsiz. Çok... Ne dedim lan ben? Hak etsiniz. Oyna.
İzlesin tüm.
Ne alaka ya? Ya bir insanın aklına neden bu gelir ya?
Teslim olacağım, çok az kaldı. Gerçekten teslim olacağım. dört peynir pizza tarifinin malzemeleri hamur içi. üç su bardağı un, bir su bardağı su, bir çay bardağı süt. Oğlum yazık lan, kurban olurum sana. Kaşımaya ç- Kediler beni çok güldürüyor bu arada. Kediler komik hayvanlar. Kütüphanede küfürlü dolunay dinlemek. Hayır ya. Ananı utandım. Bir soktum ya. Ananı avradını, anksiyeteyi yenmiş ya. Yemin ediyorum helal olsun. Yani anksiyetenin içinden böyle geçmiş ha. Buna zor dayandım.
دندن لي والطبل طب طب طبني طب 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 والعود دندن دن لي والطبل طب طب طبني طب طب.
Oo, yarası kardeşime. O da sırasını mı bekliyor? Bak bak, tekli tekli atıyor. Ananı satayım. Böyle bir şey vardı değil mi lan eskiden?
Bilal, en sevdiğin şarkı ne?
Bak söylüyorum. Uykular haram oldu, gençliğim bak talan oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Sana ne oldu? Bir ara bu vardı ya. Çok kötüydü. Oo. O zaman da çok utanmıştım. Uykular. Sana ne oldu? Şanzıman düştü amına koyayım.
Haydi hanımlar spor yapacak. Kalk kız Ayten, şişman şişman kilo veriyor. Çamış gibi olduk, az yiyor.
Bunu direkt geçiyorum arkadaşlar. Birinin babası olabilir bu. Birinin akrabasıdır, bir şeydir, bir şey desem olmaz. Oğlum niye yapıyorsunuz böyle bir şeyi ya? Fatih Terim sıçıyor.
Yalnız benim kişisel görüşüm o maçta sizin aleyhinize de hatalar oldu, hakem hataları.
Fa- hocam?
O gündemde.
Hocam? Aa, yine aynı video geldi lan. Kurşun yedi. Bir daha izleyeceğim ya. Aa, ben bunu var ya sabaha kadar izlerim, çok eğlenceli.
Kanka hiç bak bak. Adamın biri kızmış, bahçeye ekmişler. Oğlum öyle değil gerizekalı.
Hayır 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 hayır. Komik bir şey mi bu yani? Oğlum neden yaptım böyle bir şeyi? Arkadaşlar son bir videomuz kaldı. Buna da gülmezsem...
Beni burada yatırın.
Aa bunu biliyorum lan. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak.
Bir gün her şey.
Bir tane daha atmış aynı kişi. Ya neden Ronaldo ya? Ne oldu? Oğlum dokuz ay geçti hala güldüremiyorsunuz lan beni. Adam akıllı komik video atın. Keşfette gördüğünüz her şeyi atmayın, gülmem öyle. Ama zorladınız. Kabul ediyorum, zorladınız ama güldüremediniz.
beş yüz lira cebime kaldıysa.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aşağıdan like atarsanız videomuza Ee, keşfete düşeriz. Keşfetten düştüğümüz zaman daha fazla izlendiğimiz zaman da daha fazla bu videolarda. Bu arada her hafta atmayı düşünüyorum bir gülmeyi. Her hafta düzenli olarak bir gülme atacağım arkadaşlar. Ona göre hesaba gelip video atabilirsiniz. Takip etmeyi de unutmayın. Arkadaşlar ee, ondan sonra siz bizi sevdiğiniz için sizi ben de sizi seviyorum. Ondan sonra Discord kapandığı için o Instagram'a attığımız zaman bazen olduğu gibi zaten